Aa canım, bağcığın çözülmüş.
Of ya, zaten belim ağrıyor. Kim eğilip bağlayacak şimdi?
Aa, senin Bağla uygulamasının haberi yok mu?
Ha. Bağla mı? O ne?
Ha. Bak. Giriyorsun buraya.
Aa, Bağla uygulaması.
Hı.
Yakındaki ayakkabı bağlayıcılarını gösteriyor.
Bak.
250 metre yakında var bir tane. Oha, düğüm seçenekleri de var.
Tabii. Seç buradan.
Kelebek, ayı boğan, gemici düğümü. Kelebek iyi midir?
Kelebek iyi. Hı.
Kelebek iyi değil mi? Yaz mevsiminde çok sıkmayalım şimdi.
Hı.
Sinan. Tamam, yola çıktı geliyor.
Şimdi geliyor.
Merhabalar. Kelebek yapıyorum abi.
Kelebek aynen.
Ablacığım ben yeni başladım da bir yardım eder misin ya? Şuraya parmağını sana zahmet.
Şöyle.
Evet, çok güzel.
Çekiyorum.
Çekebilirsin. Sağ ol. Teşekkür ettim ablacığım. İyi midir abi?
Eline sağlık.
Rica ederim.
Bağla. 146 ülkeden sonra şimdi de Türkiye'de.